Hepinize selamlar dostlar. Bugün inanılmaz bir oyuna karşınızdayım. Ben normalde çok oyun seven birisi değilim ama bu oyun gerçekten ilgimi çekti. Çünkü benim bir kurye olma hayalim var arkadaşlar. Ama motosikletli kurye değil, arabalı kurye hayalim var abi. Bu oyunda o hayalimizi gerçekleştireceğiz. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Bakalım nasıl bir şeymiş kurye olmak. Şimdi göreceğiz. Abi Trendyol, yemek sepeti, beni alın ya. Abi bana bir araba lazım. Bu arabayı hallettik mi ben kuryeliğe başlayacağım ya. Güzel meslek abi. Çok zevkli. Araba sürmek zevkli iş abi. G T A gibi ya. Değil mi arkadaşlar? Hemen oyuna geçelim arkadaşlar. Easy Delivery, Delivery Co. Bu ne abi? Atari oyunu mu bu? Arkadaşlar biz dolandırıldık mı yoksa ya? Bu nasıl bir oyun böyle? Piksel piksel. Abi monitörün kenarları da yok abi. Umarım dolandırılmamışızdır arkadaşlar. Ben oyuna başlıyorum. Dur. Options'a bastık. Tamam. Geri tuşu yok. Lan oğlum geri tuşu koymamışlar oyuna. Ha şurada. Tamam arkadaşlar. Oyuna girelim. File bir. Start. Evet arkadaşlar. Kuryelik oyunumuza başlıyoruz. Çok heyecanlıyım. Uzun zaman sonra oyuna girdim abi. Çok uzun zamandır oyun oynamıyorum. Yaklaşık üç gündür arkadaşlar. Oyunumuza başlıyoruz. Ee, yetmiş kilo. bir dolar mı? Abi bir dolar ne? Ama ya normal kuryelikte fiyatlar böyle arkadaşlar. Ekmek parası için bununla katlanmamız lazım abi. Hemen zengin olamayız. Oo, arabamız işte arkadaşlar burada. Aa burada bir tavşan var. Ha tamam, kuşmuş arkadaşlar. Nereye gidiyoruz? Left shift. Güzel. Arabamız iki bin yılından kalma bir tüp kamyonu gibi arkadaşlar. Nereye gidiyoruz? Tam yolumu bilmiyorum arkadaşlar. Nereye gideceğiz acaba? Grafikler de çok yarrak gibiymiş arkadaşlar. O, kusura bakmayın görüntü için. Aha geldik mi? To West to Eston. Abi bana bir konum atın ya. Bana bir konum atın abi. Nasıl bulacağım ben gideceğimiz yeri? Kuşlar var abi. Şuradan çıkabilir miyiz? Yok, çıkamıyoruz abi. Map yok mu map? Allah Allah. Yani hocam kaç yılından kalma bu ya?
Ananı avradını. Tamam, sıkıntı yok. Geri döndük arkadaşlar. Ölmek yokmuş oyunda. Öğrendik. Hemen gideceğimiz yere gidelim. Aha buray, buraymış arkadaşlar. Lan oğlum bu ne? Arkadaşlar biz dolandırıldık. Abi bu nasıl bir insan ya? Böyle insan mı olur abi? Bu ne? Kedi mi bu? Kafasında kulakları falan var abi tepesinde. Kafasının tepesinde. Gir abi. Aynen öyle gardiyan. Kesinlikle öyle. Şuradan bir yük ver de gidelim atalım ya müşteriye. Abi bize kurum yapıyor bu kadın. Bak bak kıvırtıyor arkadaşlar. Teşekkürler. Oh. Tamamdır, aldık arkadaşlar. At abi buraya. Of. Şimdi sür. Lan. Abi yükler düştü. Şaka mı bu? He, arkasını kapatmayı unutmuştu arkadaşlar. Arkasını kapatmazsak tabii ki de düşer. Umarım üstteki uçmaz böyle. Üstteki yük. Tamam, sıkıntı yok. Çok iyi. doksan metre sonra varacağız arkadaşlar. Evet, geldik. Yükümüzü hemen atalım arkadaşlar. Of, bir buçuk dolar kazandık. Arkadaşlar bir buçuk dolar. Bir buçuk dolar yüz T L falan mı ediyor abi? Yok. yüz T L etmiyor arkadaşlar. elli T L diyor. beş tane ekmek alırız. Hemen buradan bir yük daha çekelim arkadaşlar. Konuşalım. Yük yokmuş arkadaşlar, vermedi. Kargo yokmuş. Burada birisi duruyor. Selam dostum, ne yapıyorsun? Buralarda yeni misin diyor. Evet yeniyim abi. Aynen öyle. Kesinlikle kardeşim. Enerji içeceği verdi galiba bize. Of. dört buçuk dolar daha kazandık arkadaşlar. Sanırım.
Adam şarkı söylüyor arkadaşlar. Duyuyor musunuz? O Ses Türkiye hazırlanıyor sanırım ama. Acun da bitti arkadaşlar ya. Acun dönemi de bitti. Lan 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 lan. Abi kamerada kendimi düzeltiyordum ya. Saçlarımı düzeltiyordum. Olacak iş mi bu ya? Devam. Kara battık resmen. Devam. Of, çok hızlı gidiyoruz arkadaşlar. Oha! Sisin içine girdik. Ee, burada cami var galiba. Ağaçmış arkadaşlar. Hemen bir namaz kılalım dedim, olmadı. Abi kuryelik yapalım dedik. Yük yok ortada. Ben ne yapacağım böyle boş boş geziyorum ya. Gazımız bitecek birazdan. Bana yük verin de atalım ya. Para lazım bize arkadaşlar. Akşam yemeğine para lazım. Böyle olmaz. Abi. Bak oyunu iade edeceğim bak. Oyunu iade edeceğim artık. Adam gibi oyun yapın. Anladın mı? Abi odunlar arkeo çekti bizi arkadaşlar. Lan lan kaldık böyle. Abi olacak iş değil ya. Olacak iş değil. Araba böyle kaldı. Ben ne yapacağım böyle arkadaşlar? Odunlar bizi arkeo çekti. Arkadaşlar bu yapımcının anasına söveceğim bak. Vallahi söveceğim ya. Ya abi benim zamanım değerli. Benim zamanımı niye harcıyorsunuz başa? Paketler lan. Abi. Abi. Abi paket yok arkadaşlar. Çıldıracağım. Hemen oyunu iade ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu oyundan gerçekten hiçbir bok anlamadım. Bu oyun milyon dolarlar kazandı büyük ihtimalle. Haram zıkkım olsun diyoruz arkadaşlar. Paramızı da hemen geri alacağız. İade edeceğiz abi. Bu nasıl bir oyun? Atari oyunu ya. Atari oyunu ve hiçbir bok anlamadım arkadaşlar. Ve arkadaşlar videonun sonuna geldik. Maalesef hiçbir bok anlamadım arkadaşlar. Anlayanlar yoruma yazsın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. <laughs> Görüşürüz, bay bay.